Değerli arkadaşlar, bir önceki bölümde şurada kalmıştık. Şimdi buradan devam edeceğim arkadaşlar. Buradan devam edeceğim. Bu bölümü de hazırlamaya çalışalım. Evet. Es ist nicht nur die Torte. Yani mesele, asıl mesele turta değildi anlamında. Es ist nicht nur die Torte. Yani o turta asıl mesele değildi. Die Torte muss man nicht essen. Yani insan yani turtayı yemeyebilir. Yani hani yer yemez mesele değil anlamında. Die Torte muss man nicht essen. Yani turta yenilmeyebilir de yani sıkıntı değil. Es sind die Leute, diese Leute. Yani asıl mesele diese Leute. Yani bu insanlar, diese Gesichter, bu yüzler, diese Gespräche. Yani bu konuşmalardır diyor. Asıl mesele yani demek ki onun canını sıkan arkadaşlar. Yani bu arkadaş toplantısı içerisinde onun canını sıkan es sind diese Leute. Ondan sonra yani bu insanlar, diese Gesichter, bu yüzler, diese Gespräche. Yani bu konuşmalardır. Immer die gleichen Leute. Yani her zaman aynı insanlar, die gleichen Gesichter. Değerli arkadaşlar, tekrar buradayız. Evet. Es sind diese Leute. Buradan devam edelim. Es sind diese Leute. Yani mesele bu insanlar, diese Gesichter. Yani bu yüzler, diese Gespräche. Yani bu konuşmalar. Immer die gleichen Leute. Bu gleichen arkadaşlar aynı demek. Yani her zaman aynı yüzler. Yani aynı insanlar. Die gleichen Gesichter. Aynı yüzler. Die gleichen Gespräche. Aynı konuşmalar. Yani anlamsal olarak aynı konuşmalar diye diyor. Immer die gleichen Themen. Ve her zaman yine aynı konular. Kinder und Urlaub, yani çocuklar, tatil, tatil und, yani Urlaub und bakın burada Velmar'ı görüyorsunuz. Evet, şöyle. Kinder yani tatil ve çocuklar. Değerli arkadaşlar, buradan devam edelim. Der Kinder in der Schule, yani okula giden çocuklar, der Urlaub auf Teneriffa, yani Tenerifa'daki tatil. Yani demek ki bu aile içerisinde konuşmalar bu şekilde gidiyor. Das neue Wohnmobil von Raimund, ya Raimund'un hani yeni karavanı şeklinde çeviriyorum. Unser Klaus, bizim Klaus'umuz, Klavierstunde, yani bu piyano dersleri, Lena, Last Minute, son dakika, Sebastian, Seekrank, yani Sebastian sana yani deniz tutulması şeklinde hep böyle bu konuşmalar gidiyormuş demek ki bu arkadaş grubu içerisindeki konuşma toplantılarda. Wie war es Griechenland? Wie war es in Griechenland? Soruyor demek ki mesela bir tanesi diyor ki yani Yunanistan nasıldı tatilde? O da diyor ki schön, güzeldi, und sehr billig ve oldukça ucuz. Aber Bruno ist krank geworden. Fakat Bruno yani hastalandı. Nicht wahr Bruno, değil mi Bruno diye söylüyor. Ja bitte, demek ki Bruno da ya evet, evet bitte. Und ya Mallorca, ya peki ya Mallorca nasıldı?
Auch gut. O da güzeldi. Allerdings ganz schön teuer. Yani her şey oldukça pahalılaşmış diye söylüyor arkadaşlar. Aber wir sind ganz braun geworden. Fakat biz iyi bir güneşlenme geçirdik. Yani stimmt Herbert? Yani doğru değil mi bu Herbert diye söylüyor. O da diyor ki ja Sabine, evet doğrudur diye Herbert söylüyormuş arkadaşlar. Yani ganz braun geworden. Yani dikkat ediniz arkadaşlar. Yani bronzlaşmışlar. İyi şekilde bronzlaşmışlar diye çeviriyorum. So geht das mindestens 3 Stunden. Yani bu böylelikle, yani bu konuşmalar böyle 3 saat sürüyor. Und alles natürlich mit Fotos. Ve sonrasında mesela hani demek bu konuşmalarda bir de fotoğraflar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bakın alles natürlich mit Fotos. Yani bu konuşmalar fotoğraflarla da destekleniyor. Hunderte von Fotos. Yüzlerce fotoğraf. Schau mal, hele şuna bak. Aha, sieh mal, buna bak. Ach so, öyle mi? Diye çeviriyorum arkadaşlar. Bis man alles erzählt, ta ki her şey anlatılana kadar. Aber über den Urlaub und alles über die Kinder. Fakat yani bütün bu anlatılanlar über den Urlaub, yani tatil hakkında, und alles über die Kinder ve çocuklar hakkında. Wenn alles gesagt ist, yani her şey söylendiğinde kommen die Witze. Bu sefer de şakalaşmalar başlıyor. Witze şaka demek arkadaşlar. Yani. Değerli arkadaşlar, bu bölümü de burada bitireyim. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle.